beni şey yapıyor. Onlara zaten ne desen anlatamazsın. Bırakın, merak edenler de onlar zaten. Bırakın kendi kendilerine merak etsinler. Her gün farklı biriyle sevgili yapıyorlar. Onlar takılsın amına kafasına göre. Kimisine sorsan beş tane sevgilim var. Kimisine sorsan şu, bu, o. Eee, ha hu de geç. Büyük oyunu gördün. Evet, büyük oyunu gördük. Abi çok bileni çok sikerler diye bir laf var. Fazla bilmemize gerek yok chat. Bacı ruhu doğru söylüyor. Bacı ruhu doğru söylüyor. Aleykümselam Tuna, hoş geldin. Çok merak edeni çok sikerlermiş. Aynen öyle Can. Aynen öyle. Ben demiyorum. İzleyiciler söylüyor bunları. Senin editlik laf çıkartmanı istiyorlar. Evet evet, zaten amaçları o oğlum. Merak ettikleri falan yok. Onlar kendilerine malzeme çıksın. Kendileri konuşsunlar, etsinler. Anladın mı? Hayat amaçları o. Diyor kız sana bakınca. Şimdi sakin ol. Tamam mı? Sadece dediklerimi te- tekrarla. Kordi versus Lazona. Değişik değişik şeyler koyuyorlar videolara ya. Bu da yeni moda amına koyayım. <clears throat> Ne bu? Yenilikte Mesto kondisyon fizik sonuna kadar izle abi.
Yattır baba.
Ne bu abi? Yani sen şimdi yeni sezonda benim kötü bir oyuncu olacağımı mı söylemeye çalışıyorsun? İyi yayınlar Merdo. Senin çam ağacı için BİM'e çok güzel hediye kutuları geliyor, bir bak istersen. E şimdi Hanımlar Birliği'nin yardımına ihtiyacım var. Bunlar için de o sıralar oluyor mu? Şu şeylerden oluyor mu şöyle? Bekle bir dakika. Şöyle şeyler oluyorsa gidip almam, boş kalsın altı ya. Zombi istilası baklava. Yani BİM'de böyle bir kalabalık olursa gitmem. Sadece baklava için yaptılar. Baklava ve künefe için yaptılar. Avlarını nasıl bekliyorlar bak.
Çok iyi bir video ya. Canım da çekti ha. Aleykümselam. Başlıyor şimdi, bekle, iyi izle. Geliyor, izle. Atakları çok hızlıydı. Kimse onlarla baş edemedi. Artık tek yapacakları kutuyu vermekti. Ve o an. <laughs> Bir de bak bundan keyif alanlar var. Güle güle alıyor bak. Şu abi, şu abi. Nasıl güle güle alıyorlar bak. <laughs> Rezilliğe bak ya. Aslında komik değil ya. A- arkadaşlar her olayda bu kadar ince veya her olayın böyle arkasını uzun uzun düşünürseniz deli olursunuz. Gülmen gerekiyorsa gül. Eyvallah, dediğin şeyde haklısın. Bu videoyu böyle incelesen, tamam mı? Dersin ki lan aslında üzülecek bir durum. İnsanlar işte ekonomiden dolayı, işte ne bileyim yaşadığı sıkıntılardan dolayı bir baklava için neler yapıyorlar dersin. Ama her olayı da bu kadar düşünürsen kafayı yersin. Aa falan.
Abi komik değil. Vallahi çok komik bak. Neydi? Macuna düşen dayı. <laughs>
Önce karılmadan önce diye.
Manisa'da macun izdihamı. Yüzlerce vatandaş kazandaki mesir macunundan alabilmek için izdiham yaşadı.
Yani şöyle bir
Geleneğin, bu güzel faaliyet.
<laughs>
Allah şifalar versin.
Yazık oğlum dayıya ya.
Hepinize şifalar versin.
Peki kazana mı düştünüz? Ne oldu?
Kazana için. Kazana gücümüzü yetmediği için.
Ba-
Abi yani baksana. Bu da böyle bir şey işte. <laughs> Dayı da gülüyor. Ne yapacak oğlum adam gülmeyip la? Ben bimciyim, sana kıyak geçerim. Baksana bayıldım ben. Gide, gidersem böyle bir izdiham oluyorsa gitmem. Şimdiden söylüyorum. Eski iki katlı ev. Mert şöyle uzun soluklu bir hikaye seriye başlamadık. Vallahi şu an FIFA oynuyoruz. Kendi hikayemizi kendimiz yazıyoruz. Ama tabii ki de FIFA bittikten sonra var planlar. Oynayacağız. Her şeyi aynı anda yapamayız. Tam olarak sekiz gibi şu şekil her şey. Harbi böyle mi oluyor ya? Bir tane şey vardı ya, zombi kız. Neyin neyin şeyiydi o? Ona gratis indirimi. Şu şu. Gratis canavarı yazmışlar. <laughs> Gözlere bak amına koyayım. <laughs> Bir tane eyeliner için falan mı tartışıyorlar? Ne bu? Ruj için mi tartışıyorlar? Yemin ediyorum Allah yardımcısı olsun arkadaşlarının falan. Bu kız sinirlense, sevgilisine falan atar yapsa ömür bitirir ya. Ömür bitirir ya.
Bana babam bile karışmıyor. Ayran olayı böyleymiş. Yılancı Osman olayı ile ilgili gelişmeleri aktarayım. Şikayet üzerine aksiyon alınmış. Şikayet edenler Adana Otogarı esnafı. Öyle ben paylaştım, başkası paylaştı oldu diye bir durum yok. Bu adamın videolarını yayınlayan yemek sayfalarına bir çağrım var. Hep beraber maddi destek olun. Adana Otogarı'nda bu işi kayıtlı ve izinli bir şekilde yapmasını sağlayalım. Ben de hijyen, teknik ve bağış noktasında destek olacağım. Madem bu işini kötü yapan esnaftan dolaylı şekilde para kazanıyorsunuz, gelin bu gelirin bir kısmını da bu işleri düzeltmeye harcayalım. Eğitelim, destekleyelim. Emin olun daha çok etkileşim alırsınız. Çok ciddiyim. Abu ne olmuş lan adama? Tamam da kral. Hijyen dediğinin başkasının desteğiyle olma durumu yok yani. Hijyen dediğin şey değil mi yani arkadaşlar? Hijyen dediğin bildiğin şeydir yani hani. Kişinin kendisinden gelir. Kimse destek olamaz yani hijyen için. İçtiniz bir de ya. Tabii ya, içtik bitirdik hepsini. Ne gülüyorsun Lazona? Ben ikinci... Lazona gitti bir de ikinci <laughs> bardağını aldı.